Kuantum fiziğinin o meşhur tuhaflıklarına hoş geldin. Hani şu bir şeyin aynı anda iki yerde olabildiği, bir kedinin hem canlı hem ölü sayıldığı, e, sağduyumuzun bu kadarı da olmaz dediği dünyaya.
Evet, Richard Feynman'ın deyişiyle bu atom altı dünyanın kuralları bizim alıştığımızdan çok çok farklı.
Bugün de tam bu tuhaflıklara anlam vermeye çalışan altı farklı bakış açısını, yani John Gribbin'in Altı Olasılıksız Şey kitabından yola çıkarak biraz deşeceğiz.
Gribbin bunlara teselli diyor. İlginç bir tabir aslında.
Evet, teselli. Hepsi matematiksel olarak hani kağıt üzerinde geçerli ama gerçekliğe dair bambaşka, hatta biraz çılgınca resimler çiziyorlar.
Aynen öyle. Amacımız bu gizemi tamamen çözmek değil tabii. Yani kimse çözebilmiş değil zaten.
Değil, evet.
Daha çok e, fizikçilerin bu akıl sır ermez görünen durumla nasıl başa çıktıklarına, yani hangi farklı pencerelerden bakmaya çalıştıklarına odaklanacağız.
Bu altı yorum sanki kuantumun o kafa karıştırıcılığına karşı bir nevi felsefi sığınak gibi değil mi?
Çok doğru. Hazırsan bu imkansız görünen fikirler arasında şöyle bir gezintiye çıkalım.
Harika. İlk durağımız o zaman kuantum mekaniğinin belki de en temel, en sarsıcı gizemi, çift yarık deneyi.
Ah evet, klasik.
Feynman buna boşuna biricik gizem dememiş, şey diyor, klasik herhangi bir yol izlenerek açıklanması kesinlikle imkansız. Nedir bu deneyi bu kadar e, özel kılan?
Temelde aslında çok basit bir düzenek, e, bir kaynak düşün. Sonra üzerinde iki ince yarık olan bir engel ve onun da arkasında bir ekran. Bu kadar.
Tamam.
Klasik fizikte mesela bilyeleri bu yarıklardan atsan ne olur? Ekranda iki çizgi görürsün, tam yarıkların arkasında.
Mantıklı.
Evet.
Dalgaları yollasan, mesela su dalgalarını, yarıklardan geçen dalgalar birbirleriyle etkileşir, yani girişim yaparlar. Ekranda da aydınlık ve karanlık çizgilerden oluşan bir desen görürsün. İşte Thomas Young on dokuzuncu yüzyıl başında ışıkla bunu yapınca ışığın dalga olduğu sonucuna varmıştı.
Tamam, buraya kadar anladım. Işık dalga gibi davranıyor ama sonra Einstein geliyor ve şu meşhur fotoelektrik olayla işleri biraz karıştırıyor, değil mi?
Aynen öyle, hani ışığın metalden elektron sökmesi meselesi.
Evet, evet.
Einstein gösterdi ki sökülen elektronların enerjisi ışığın şiddetine değil, rengine yani frekansına bağlı. Bu da ancak ışığın foton dediğimiz enerji paketçiklerinden yani parçacıklardan oluşmasıyla açıklanabiliyordu.
Hatta Nobel'i de bu çalışmasıyla aldı yanılmıyorsam.
Doğru. Yani ışık hem dalga hem de parçacık mı? İşte kuantumun ilk büyük bilmecesi burada başlıyor. Dalga parçacık ikiliği.
J J Thomson, elektronun parçacık olduğunu ispatlayıp Nobel almışken, oğlu elektronların da çift yarıktan geçince tıpkı ışık gibi girişim deseni oluşturduğunu gösterip o da Nobel alıyor.
İnanılmaz bir ironi değil mi? Baba parçacık diyor, oğul dalga gibi davranır diyor, ikisi de Nobel alıyor. Bu bile tek başına kuantumun ne kadar kafa karıştırıcı olduğunu gösteriyor aslında.
Kesinlikle. Ama asıl hani benim aklımı durduran kısım elektronları deney düzeneğinden tek tek gönderince olanlar.
Ha, işte orası kilit nokta. İtalyan ve Japon fizikçilerin yaptığı çok güzel deneyler var bu konuda. Elektronları dakikalar hatta saatler aralaya, arayla gönderiyorlar. Yani biri ekrana varmadan diğeri yola çıkmıyor.
Tamam, tek tek gidiyorlar. Ne görüyorlar ekranda?
Ekranda önce rastgele noktacıklar beliriyor. Bir oraya, bir buraya. Ama yeterince elektron biriktiğinde tahmin et ne görünüyor?
Yoksa yine o girişim deseni mi? Dalgaların yaktığı gibi.
Aynen o. Girişim deseni.
Ama nasıl olur? Elektron tek başına gidiyor, diğer yarıkla ne işi olabilir ki? Sanki her bir elektron, dur bakayım diğer yarık açık mı, kapalı mı? Oradan geçsem ne olurdu diye düşünüp ona göre mi hareket ediyor? Bu çok tuhaf.
İşte çift yarık deneyinin kalbindeki o biricik gizem bu. Sanki tek bir elektron, evet tek bir elektron her iki yarıktan aynı anda geçiyormuş gibi davranıyor.
İnanılır gibi değil.
Ya da tüm olası yolları aynı anda biliyor, hangisinden gideceğine karar veriyor gibi. Hatta Herman Batalon ve ekibinin yaptığı gecikmiş seçim deneyleri var ki onlar daha da ileri gidiyor.
Gecikmiş seçim mi? O ne demek?
Elektron yoldayken daha yarıklara varmadan yarıkların durumunu değiştiriyorlar. Açıkken kapatıyorlar veya tam tersi. Ve elektron sanki bu değişikliği önceden biliyormuş, yani yolculuğa başladıktan sonra yapılan değişikliği sezmiş gibi davranıyor.
Dur bir dakika. Bu nasıl olabilir? Zaman algımızla oynuyor resmen.
Tam olarak öyle. Feynman'ın yıllar önce sadece bir düşünce deneyi olarak öngördüğü bir şey bu. Zaman ve nedensellik algımızı gerçekten altüst eden bir durum.
Beynim yandı bile. Bu çift yarık meselesi tek başına yeterince acayipken, bir de şu meşhur dolanıklık var. Hani Einstein'ın uzaktan hayalet etki dediği durum. O nedir tam olarak?
Şöyle düşünelim, özel bir süreçle hazırlanmış iki kuantum parçacığı alıyoruz. Mesela zıt yönlerde dönen, yani spinli iki elektron. Bunlar birbiriyle dolanık hale geliyorlar. Özel bir bağları oluşuyor.
Tamam.
Sonra bu elektronları birbirinden ayırıp evrenin iki ayrı ucuna gönderdiğimizi hayal et. Milyarlarca ışık yılı uzağa. Birinin spini ölçtüğün anda diyelim ki yukarı dönüyor, diğer elektronun spininin anında aşağı olduğu kesinleşiyor.
Anında mı? Ne kadar uzakta olurlarsa olsunlar.
Evet, anında. Aradaki mesafe ne olursa olsun.
Işıktan hızlı bir iletişim mi var yani aralarında?
E bu Einstein'ın görelilik teorisindeki o ışık hızı limitini ihlal etmez mi? İşte bu yüzden hayalet etki demiş herhalde.
İşte tam da bu yüzden. Einstein, Podolsky ve Rosen yani E P R, bin dokuz yüz otuz beşteki o ünlü makalelerinde bu soruyu sordular. Onlara göre bu durum kuantum mekaniğinin eksik olduğunun bir kanıtıydı.
Nasıl yani?
Şöyle düşündüler: parçacıkların ölçümden önce sahip olduğu ama bizim bilmediğimiz gizli değişkenler olmalı. Yani spinleri aslında en başından belliydi de biz bilmiyorduk sadece. Ölçünce ortaya çıkıyordu. Anlık bir etki yoktu aslında.
Anladım. Yani bilmediğimiz bir bilgi vardı orada.
Evet. Schrödinger ise bu tuhaf bağlantıya o meşhur dolanıklık, entanglement adını verdi. Ama işin aslını, yani bu gizli değişkenler teorisinin geçerli olup olmadığını test etmenin yolunu bulan kişi John Bell oldu.
Bell teoremi. Çok duyuyoruz bu ismi ama tam olarak ne diyor bu teorem? Basitçe anlatabilir misin?
Bell çok zekice bir matematiksel eşitsizlik geliştirdi. Dedi ki, eğer Einstein'ın umduğu gibi gizli değişkenler varsa ve dünya yerel gerçekliğe uyuyorsa, yani hem uzaktan anlık etki yoksa, hem de ölçülmese bile özellikler belliyse, o zaman yapılacak deneylerin sonuçları bu eşitsizliği sağlamalı.
Yani belirli bir sınırı geçmemeli.
Aynen. Ama eğer kuantum mekaniği doğruysa, yani o hayalet etki ya da ölçümle belirlenen gerçeklik varsa, o zaman bu eşitsizlik ihlal edilmeli. Deney sonuçları o sınırın dışına çıkmalı.
Anladım. Peki deneyler ne gösterdi? Gizli değişkenler mi haklıydı, kuantum mu?
Deneyler tekrar tekrar farklı düzeneklerle yapıldı ve sonuç hep aynıydı. Bell eşitsizliği ihlal ediliyor. Yani kuantum mekaniği haklı çıktı.
Vay canına. O zaman bu ne anlama geliyor?
Bu bizi iki temel seçenekle baş başa bırakıyor. Ya Einstein'ın uzaktan hayalet etki dediği şeyi, yani yerel olmamayı kabul edeceğiz ya da parçacıklar gözlemlenmediği sürece belirli özelliklere sahip olduğu fikrinden, yani gerçeklikten en azından bizim anladığımız anlamda vazgeçeceğiz.
İkisi de kulağa çok radikal geliyor. Fizikçiler hangisini tercih ediyor genelde?
Çoğu fizikçi yerel olmamayı, yani o uzaktan bağlantıyı kabul etmeyi, gerçeklikten vazgeçmeye tercih ediyor. Kulağa ne kadar tuhaf gelse de deneyler bunu gösteriyor.
Peki bu dolanıklık sadece böyle teorik bir bilmece mi yoksa günlük hayata bir etkisi var mı, olacak mı?
Kesinlikle sadece teorik değil. Kuantum ışınlama dediğimiz şey, yani bilginin bir yerden bir yere anında aktarılması, parçacığın kendisi değil ama durumu, dolanıklığa dayanıyor.
Kuantum ışınlama mı?
Star Trek gibi.
<laughs> Biraz öyle, evet.
Ee, ve daha önemlisi kuantum kriptografi var. Dolanıklık sayesinde kırılamaz olduğu düşünülen şifreleme yöntemleri geliştiriliyor. Çünkü araya girip bilgi almaya çalışan olursa dolanıklık bozuluyor ve bu hemen anlaşılıyor.
Yani tamamen güvenli iletişim.
Aynen. Çinli ve Avrupalı ekipler uydular aracılığıyla binlerce kilometre mesafede dolanıklık deneyleri yaptılar. Kuantum internet ağının temellerini atıyorlar belki de. Yani bu hayalet etki aslında oldukça gerçek ve kullanışlı olmaya başlıyor. İnanılmaz gerçekten. Peki tüm bu tuhaflıklar, hem dalga hem parçacık olmak, tek elektronun kendi kendine girişim yapması, bu uzaktan hayalet etki, fizikçiler bunlarla nasıl başa çıkıyor? İşte burada Gribbin'in bahsettiği o altı teselliye, yani altı farklı kuantum yorumuna geliyoruz sanırım.
Evet, şimdi o yorumlara bakalım. Bunların hepsi aynı matematiksel temele dayanıyor. Yani aynı deney sonuçlarını öngörüyorlar ama gerçekliğin ne olduğuna dair bambaşka felsefi hikayeler anlatıyorlar.
İlk ve belki de en bilineniyle başlayalım mı? Kopenhag yorumu. Ders kitaplarında genelde bu anlatılır.
Evet, Kopenhag yorumu, Niels Bohr, Werner Heisenberg, Max Born gibi kuantum devlerinin öncülüğünde geliştirildi ve çok uzun süre standart yorum olarak kabul edildi.
Nedir temel fikri?
Temel fikir şu: bir kuantum sistemi, mesela o çift yarıktan geçen elektron, sen onu ölçene kadar belirli bir durumda değildir. Hani hem orada hem burada gibi. Olasılıklar halinde var olan bir dalga fonksiyonuyla tanımlanır.
Tamam.
Ne zaman ki bir ölçüm yaparsın, mesela elektronun yerini belirleyen bir dedektör koyarsın yarığın arkasına, işte o zaman o dalga fonksiyonu aniden çöker ve elektron dalga fonksiyonunun öngördüğü olasılıklara göre belirli bir yerde belirir.
Yani ölçüm gerçekliği yaratıyor bir nevi. Ölçümden önce neredeydi diye sormak anlamsız mı bu yoruma göre?
Aynen öyle. Kopenhag yorumu diyor ki, ölçemediğin şey hakkında konuşma. Fizik, ölçülebilen şeylerle ilgilenir.
İşte Schrödinger'in o meşhur kedisi burada devreye giriyor. Hani kutudaki radyoaktif atom bozunup bozunmadığı ölçülene kadar belirsizse, o zaman ona bağlı zehir şişesi kırılıp kırılmadığı da belirsiz, dolayısıyla kedi de hem ölü hem canlı mı oluyor? Kutuyu açtığımızda mı kedinin kaderi bir anda belirleniyor?
Evet, Kopenhag yorumunun çıkmazlarından biri bu. Makroskopik bir nesne nasıl süperpozisyonda olabilir? Yorum diyor ki, kutuyu açan gözlemci, ölçüm yapan sistem dalga fonksiyonunu çökertir.
Ama bu biraz şey gibi, halının altına süpürmek gibi değil mi? Yani böyle sorular sorma, sadece hesap yap demek pek tatmin edici gelmiyor bana.
Kesinlikle. Birçok fizikçi de tam olarak böyle düşündü ve hala düşünüyor. Bu yüzden alternatif yorumlar arandı. İşte ikinci teselliye geçelim. Pilot dalga yorumu.
Pilot dalga bu kimin fikriydi?
İlk olarak Louis de Broglie ortaya attı, sonra David Bohm daha da geliştirdi.
Burada işler daha net gibi görünüyor ilk başta.
Nasıl yani?
Diyor ki, hem gerçek bir parçacık var, elektron mesela, hem de ona yol gösteren gerçek bir pilot dalga var. İkisi de aynı anda mevcut ve gerçek. Parçacık bu dalganın üzerinde adeta sörf yapıyor. Nereye gideceğini dalga belirliyor.
Yani Kopenhag'daki gibi bir çökme yok mu?
Yok, dalga fonksiyonu çökmesi diye bir şey yok bu yorumda. Özellikler, mesela parçacığın konumu ve hızı her zaman belirli. Ama biz ölçere kadar bu bilgiler dalganın içinde gizli. Yani Einstein'ın en başta istediği gibi gizli değişkenler var aslında.
Bu kulağa daha makul geliyor sanki. Hem parçacık var hem dalga, ikisi de gerçek. Peki bunun sorunu ne? Neden bu standart yorum olmadı?
Bunun sorunu da tıpkı kuantum mekaniğinin kendisi gibi Bell teoreminden kaçamaması. Bu yorum da doğası gereği yerel olmayan, non-lokal olmak zorunda.
Yine mi o uzaktan hayalet etki?
Aynen öyle. O pilot dalga, evrenin öbür ucundaki olaylardan bile anında etkilenebiliyor. Yani bir parçacığa ne olduğunu bilmek için tüm evrendeki dalgayı bilmen gerekiyor gibi bir durum var. Einstein bu yorumu ilk duyduğunda bu yüzden fazlasıyla ucuz bulmuştu. Hem gizli değişkenleri savunup hem de yerel olmamayı kabul etmek ona pek mantıklı gelmemişti sanırım.
Anladım. Yani bir sorunu çözüyor gibi ama başka, belki daha büyük bir sorun yaratıyor. Peki ya üçüncü teselli, çoklu dünyalar yorumu? Bu en fantastik olanı galiba, değil mi? Paralel evrenler falan.
Evet, bu oldukça radikal ve popüler kültürde de çok yer bulan bir yorum. Hugh Everett'in bin dokuz yüz ellilerdeki doktora tezinde ortaya attığı bir fikir, aslında Schrödinger'in de daha önce benzer düşünceleri olmuş.
Ne diyor peki bu yorum?
Çok temel bir şey söylüyor. Kopenhag'ın dediği o dalga fonksiyonu çökmesi diye bir şey asla olmaz. Dalga fonksiyonu evrenseldir ve asla çökmez.
E peki ölçüm yapınca ne oluyor? Hani elektron ya sağ yarıktan ya sol yarıktan geçiyor. İkisinden biri oluyor sonuçta.
İşte Everett diyor ki ikisi de oluyor. Ölçüm anında ya da daha doğrusu kuantum düzeyinde bir seçim yapılması gereken her durumda evren dallanarak ayrılıyor. Her bir kuantum olasılığı kendi paralel evreninde gerçekleşiyor.
Bir dakika, bir dakika. Yani Schrödinger'in kedisi deneyinde o radyoaktif atomun bozunma olasılığı ve bozunmama olasılığı var ya.
Evet.
Ölçüm anında evren ikiye mi ayrılıyor? Bir evrende atom bozunuyor, kedi ölüyor. Diğer evrende atom bozunmuyor, kedi yaşıyor. Bu mu yani?
Tam olarak bu. Ve bu sadece kedi deneyinde değil, kuantum düzeyindeki her belirsizlikte her an oluyor. Bir elektronun spine göre yukarı mı aşağı mı döneceği belirlendiğinde iki farklı evren oluşuyor.
Yani bu demek oluyor ki sonsuz sayıda paralel evren var. İçinde benim farklı versiyonlarımın yaşadığı, farklı kararlar verdiğim, farklı olayların olduğu sonsuz evren mi? Bu, bu akıl alır gibi değil.
Aynen öyle.
Bu yoruma göre attığın her adımdan, verdiğin her karardan kaynaklanan kuantum olasılıkları nedeniyle evren sürekli dallanıyor. Sonsuz sayıda sen, sonsuz sayıda farklı hayatlar yaşıyor olabilirsin şu anda, farklı evrenlerde.
Vay canına. Bryce DeWitt bu yorumu popülerleştiren kişiymiş sanırım. Ama John Wheeler gibi bazıları başlarda desteklese de sonra fazla metafiziksel yük taşıdığını düşünüp vazgeçmiş. Çok fazla evren varsaymak biraz Occam'ın usturasına aykırı gibi.
Evet, eleştirilerden biri bu ama David Deutsch gibi bazı önemli fizikçiler hala bu yorumu savunuyor ve kuantum bilgisayarların bir gün bu yorumu test etmenin bir yolunu sunabileceğini umuyorlar. Çünkü bir kuantum bilgisayarının gücü belki de bu paralel evrenlerdeki hesaplama gücünden geliyordur diye düşünüyorlar.
Çok ilginç bir fikir. Bu yorumda zaman bile bildiğimiz gibi akmıyor galiba. Her an kendi evreninde donmuş gibi bir fikir de var, değil mi?
Evet, zamanın akışı da farklı yorumlanabiliyor bu çerçevede. Gerçekten baş döndürücü bir yorum.
Kesinlikle. Peki dördüncü teselliye geçelim mi? Eşevresizlik, decoherence. Bu biraz daha e, ayakları yere basan bir açıklamamı sunuyor.
Göreceli olarak evet. Eşevresizlik aslında tam olarak bir yorum olmaktan çok kuantumdan klasiğe geçişi açıklamaya çalışan bir fiziksel süreç. Yani neden kuantumun o tuhaf kuralları, süperpozisyon, girişim vesaire bizim gündelik makroskopik dünyamızda pek görünmüyor sorusuna cevap arıyor.
Nasıl açıklıyor peki?
Fikir şu, bir kuantum sistemi çevresinden tamamen yalıtıldığında eşevreli coherent kalır. Yani dalga fonksiyonundaki farklı olasılıklar birbiriyle uyum içinde kalır ve o meşhur süperpozisyon durumları hem ölü hem canlı kedi gibi var olabilir.
Tamam.
Ama bir kuantum sistemi çevresiyle etkileşime girdiğinde, mesela ona bir foton çarptığında, bir hava molekülü dokunduğunda, kısacası herhangi bir ölçüm veya etkileşim olduğunda bu eşevrililiğini çok ama çok hızlı bir şekilde kaybeder. Buna eşevresizleşme diyoruz.
Yani o farklı olasılıklar arasındaki uyum bozuluyor.
Aynen. Ve sistem eşevresizleştiğinde artık o kuantum tuhaflıklarını sergileyemez hale geliyor ve bildiğimiz klasik nesneler gibi davranmaya başlıyor. Tek bir belirli duruma yerleşiyor gibi görünüyor.
O zaman Kopenhag'ın o gizemli çökme dediği şey aslında bu çok hızlı eşevresizleşme süreci mi demek istiyorlar.
Büyük ölçüde evet. Eşevresizlik çökmenin fiziksel mekanizmasını açıklama iddiasında. Schrödinger'in kedisi örneğine dönersek, kedi gibi büyük, sıcak, karmaşık bir sistem, çevresiyle kutunun içindeki hava, kendi vücut ısısı vesaire o kadar yoğun ve sürekli etkileşim halindedir ki o teorik hem ölü hem canlı süperpozisyon durumu oluşsa bile saniyenin akıl almaz derecede küçük bir kesirinde, mesela on yirmi saniye gibi eşevresizleşir ve ya ölü ya da canlı olur.
Yani biz kutuyu açana kadar beklemez aslında durum. Pratik olarak o süperpozisyonu gözlemlemek imkansız.
Aynen. Tony Leggett'in SQUID dediğimiz üstün iletken halkalarla yaptığı deneyler var. Bunlar makroskopik sayılabilecek neredeyse yüzük büyüklüğünde sistemler. Çok iyi yalıtıldıklarında gerçekten de kuantum davranışı sergileyebiliyorlar. Mesela akım aynı anda hem saat yönünde hem de ters yönde akabiliyor. Bu da eşevresizliğin ne kadar kritik olduğunu gösteriyor.
Bu yaklaşım kimse bakmadığında ay orada mı sorusuna da bir cevap veriyor mu?
Veriyor, evet, ay orada. Çünkü ay sürekli olarak güneşten gelen fotonlarla, kozmik ışınlarla, gezegenler arası tozla vesaire etkileşim içinde ve bu yüzden sürekli eşevresizleşiyor. Kuantum süperpozisyonunda olması mümkün değil.
Anladım. Bu kulağa daha fiziksel, daha az felsefi bir açıklama gibi geldi.
Peki, beşinci teselli. Küme yorumu, Ensemble Interpretation. Bu Einstein'ın favorisiydi galiba. Evet, Einstein bu fikre daha sıcak bakıyordu. Kopenhag'ın tekil sistemlere odaklanması yerine istatistiksel bir bakış açısı sunuyor.
Ne diyor tam olarak?
Çok basit bir temel önermesi var. Kuantum mekaniğinin temel nesnesi olan dalga fonksiyonu, tek bir sistemi, tek bir elektronu, tek bir fotonu değil, tamamen aynı şekilde hazırlanmış çok sayıda sistemden oluşan bir kümeyi, ensemble tanımlar.
Yani bir nevi istatistiksel bir tarif.
Aynen. Tıpkı termodinamikte olduğu gibi. Nasıl ki sıcaklık tek bir molekülün değil, çok sayıda molekülün ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsüyse, kuantum mekaniği de tekil olayları değil, bir kümenin istatistiksel davranışını açıklar diyor bu yorum.
O zaman tek bir elektron için süperpozisyon ya da dalga parçacık ikiliği gibi kavramlar anlamsız mı oluyor?
Bu yoruma göre evet, bunlar sadece çok sayıda benzer deney yapıldığında ortaya çıkan istatistiksel örüntüleri ifade eder. Tek bir kedinin hem ölü hem canlı olmasından bahsedemeyiz ama benzer şekilde hazırlanmış yüz kediden oluşan bir kümede, deney sonunda yaklaşık ellisinin ölü, ellisinin canlı bulunacağını söyleyebiliriz.
Bu aslında kuantumun olasılıksal doğasını kabul ediyor ama tekil sistemlerdeki o tuhaflıkları reddediyor gibi.
Evet, kuantum Zeno etkisi denilen bir olgu var. Hani izlenen demlik kaynamaz prensibi. Bir kuantum sistemini sürekli gözlemlerseniz onun durumunu değiştirmesini engelleyebilirsiniz. Bu tür deneyler bazen küme yorumunu destekler gibi görünüyor.
Ama sorun ne? Neden bu da genel kabul görmedi?
En büyük sorun günümüzde tekil kuantum sistemleriyle yapılan deneyler. Artık tek bir atomu, tek bir iyonu, tek bir fotonu laboratuvarda hapsedip manipüle edebiliyoruz.
Kuantum bilgisayarlardaki kübitler de tekil sistemler. Ve bu deneyler, tekil sistemlerin gerçekten de süperpozisyondaymış gibi davrandığını, girişim yaptığını gösteriyor gibi duruyor. Bu da basit küme yorumuyla çelişiyor.
Yani deneyler tekil sistem tuhaflıklarını destekliyor.
Öyle görünüyor. Lee Smolin gibi bazı fizikçiler gerçek küme yorumu, Real Ensemble Interpretation diye güncellenmiş bir versiyon öneriyorlar. Burada kümenin üyelerinin eş zamanlı olarak var olduğu ve birbirleriyle yerel olmayan bir şekilde etkileştiği gibi daha karmaşık fikirler var. Ama o da kendi zorluklarını ve görelilikle potansiyel gerilimleri beraberinde getiriyor.
Anlaşıldı. Ve geldik son teselliye. Altıncı yorum, işlemsel yorum. Transactional Interpretation. Bu ismi daha önce pek duymamıştım açıkçası.
Evet, John Cramer tarafından bin dokuz yüz seksenlerde geliştirilen, daha az bilinen ama bence oldukça zarif ve ilginç bir yorum. Temelini Wheeler-Feynman emici teorisinden alıyor.
Wheeler ve Feynman yine karşımızda. Ne diyor bu yorum?
Temel fikir şu: nasıl ki klasik elektromanyetizma denklemlerinin, yani Maxwell denklemlerinin zamanda hem ileriye, gecikmeli potansiyel, hem de geriye, ilerlemiş potansiyel giden çözümleri varsa, kuantum mekaniğinin temel denklemi olan Schrödinger denkleminin de benzer çözümleri var.
Zamanda geriye giden çözümler mi? Bu kulağa yine çok tuhaf geliyor.
Evet, ilk başta öyle ama Cramer diyor ki bir kuantum olayı, mesela bir atomdan bir fotonun yayılıp başka bir atom tarafından soğurulması aslında iki yönlü bir süreçle gerçekleşir. Yayıcı atom zamanda ileriye doğru bir teklif dalgası, offer wave gönderir. Potansiyel soğurucu atomlar ise zamanda geriye doğru bir onay dalgası, confirmation wave gönderirler.
Yani gelecekten geçmişe bir dalga mı?
Matematiksel olarak öyle. Ve bu teklif ve onay dalgaları arasında uzay zamanda bir tür tokalaşma, handshake gerçekleştiğinde kuantum olayı tamamlanır ve foton aktarılır.
Peki bu neyi açıklıyor? Avantajı ne?
Şaşırtıcı derecede birçok şeyi. Bu yorum, E P R paradoksunu, dolanıklığı, çift yarık deneyini, tek elektronun girişim yapmasını, hatta gecikmiş seçim deneylerini bile ek varsayımlar, çökme, paralel evrenler, gizli değişkenler gibi olmadan oldukça doğal ve zarif bir şekilde açıklayabiliyor.
Nasıl yani? Mesela dolanıklığı nasıl açıklıyor?
Dolanık parçacıklar arasındaki o anlık gibi görünen bağlantı, aslında aralarında geçmişe ve geleceğe doğru gidip gelen bu teklif ve onay dalgaları aracılığıyla kurulan bir tokalaşmayla açıklanıyor.
Zamanda ileri ve geri giden etkiler birleşince bize anlık gibi görünüyor.
Vay. Tekini ya kuantum mekaniği hesaplarındaki o karmaşık sayılar, özellikle karmaşık eşlenik alma işlemi.
İşte bu yorumun ilginç bir iddiası da o. Kremer'e göre o soyut matematiksel işlem aslında fiziksel bir anlama geliyor. Zamanda geriye giden onay dalgalarını hesaba katmak demek.
Bu gerçekten ilginç. Peki gözlemcinin rolü ne bu yorumda?
Gözlemcinin özel bir rolü yok. Kopenhag'daki gibi gözlemcinin bilinci veya ölçüm aleti süreci belirlemiyor. Olay, yayıcı ve soğurucular arasındaki fiziksel etkileşimle, yani o tokalaşmayla gerçekleşiyor. Ve görünüşe göre bildiğimiz klasik nedenselliği de ihlal etmiyor. Çünkü tokalaşma tamamlanana kadar hiçbir şey kesinleşmiyor.
Ama yine de gelecek geçmişi etkiler mi gibi derin felsefi soruları akla getiriyor tabii.
Kesinlikle. Az bilinmesine rağmen üzerinde düşünmeye değer bir yorum bence.
İnanılmaz bir yolculuktu bu altı yorum arasında. Şöyle bir toparlarsak.
Evet, bir özetleyelim.
Kopenhag diyor ki, ölçünce gerçek olur, öncesini sorma, hesap yap yeter.
Evet, gözlemciye bağlı gerçeklik.
Pilot dalga diyor ki, hem parçacık hem de ona rehberlik eden gizli bir dalga var ama bunlar uzaktan birbirini etkiliyor.
Gizli değişkenler ve yerel olmama.
Çoklu dünyalar diyor ki, çökme yok, her olasılık için yeni bir evren açılır, sonsuz evren var.
Radikal ama matematiksel olarak tutarlı.
Eşevresizlik diyor ki, kuantum tuhaflıkları çevreyle temas edince hızla kaybolur, o yüzden etrafımız klasik görünüyor.
Fiziksel bir mekanizma olarak çökme.
Küme diyor ki, kuantum tekil sistemleri değil, benzer sistemlerden oluşan toplulukları yani istatistiğe anlatır.
İstatistiksel yorum.
Ve son olarak işlemsel yorum diyor ki, olaylar zamanda ileri ve geri giden dalgalar arasındaki bir tokalaşmadır.
Zaman simetrik bir yaklaşım. Hepsi aynı matematiğe, aynı deney sonuçlarına işaret ediyor ama gerçekliğin doğasına dair bambaşka, hatta birbirine zıt felsefi resimler çiziyorlar.
Feynman'ın o meşhur sözünü tekrar hatırlamamak elde değil. Sanırım kuantum mekaniğini kimsenin anlamadığını kendimden emin bir şekilde söyleyebilirim.
Aynen öyle. Bu kadar farklı yorumun hala bu kadar canlı bir şekilde tartışılıyor olması bile ne kadar derin ve gizemli bir konuyla karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Her yorum bilmecenin bir parçasını aydınlatıyor gibi ama sanki hiçbiri tam resmi sunamıyor ya da en azından henüz çoğunluğu ikna edemiyor.
Peki sana son bir soru sormak istiyorum. Bu altı imkansız gibi görünen yorumdan hangisi sana kişisel olarak en az imkansız, en makul, en çekici geliyor? Ya da belki de cevap bunların tamamen dışında bir yerde mi?
İşte bu milyon dolarlık soru değil mi? Ve belki de en önemlisi bu soruyu sormak. Dinleyicimiz olarak sen de bunu düşünebilirsin. Acaba bu yorumlardan hangisi sana daha yakın geldi?
Gerçekliğin doğası onu tanımlamak için seçtiğimiz matematiksel ve felsefi çerçeveye mi bağlı, yoksa tüm bu yorumların ötesinde hepsinin işaret ettiği, belki de henüz kelimelere dökemediğimiz daha derin, daha temel bir gerçeklik mi var keşfedilmeyi bekleyen?
Kuantum dünyası bize evrenin dokusu hakkında inanılmaz şeyler fısıldıyor ama biz o fısıltıyı tam olarak deşifre edebilmiş değiliz henüz. Belki de cevap bir sonraki büyük fizik devriminde, belki kuantum kütle çekim teorisinde gizlidir. Kim bilir?
Aynen öyle. Üzerine düşünülecek çok şey var.
Gerçekten üzerine düşünülecek çok şey bıraktın. Bu kafa açıcı ve biraz da baş döndürücü sohbet için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Eğer bu konulara daha fazla dalmak istersen, John Gribbin'in Altı Olasılıksız Şey, Six Impossible Things kitabı gerçekten harika bir başlangıç noktası olabilir. Bizimle bu keşfe çıktığın için sana da çok teşekkürler. Bir sonraki derinlemesine incelememizde görüşmek üzere.